Herkese programımızın yeni bölümünden merhabalar. Bugün çok özel bir konukla beraberiz. Sevgili kuzenim Canberk abim. Hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş, hoş bulduk abi.
Ee, aynı zamanda e, Serhat hocamızın da kardeşi.
Estağfurullah bu arada. Teşekkür ederim. Merhabalar.
Ee, bugün değişik bir konsept yapalım dedik. Kendisini konuk aldık. Fenerbahçe gündemiyle ilgili kendisine bazı sorularımız var.
Öncelikle e, bu kanala beni davet ettiğiniz için her ikinize çok teşekkür ediyorum ve hayırlı olsun diliyorum. Böyle bir şey uzun zamandır lazımdı. Gerçekten e, objektif görüşlerle ve tabiri caizse lezzetli yorumlarla bu işe değer katıyorsunuz. Çok yenisiniz. Umarım çok daha büyüyerek hak ettiğiniz noktalara, o milyonluk abone sayılarına ulaşırsınız diyorum. Ve bunu canı gönülden söylüyorum. İnşallah bunun için e, biz de elimizden ne geliyorsa onu yapmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz.
Bu şekilde aktarmış olayım.
Çok teşekkür ederiz. Senin tecrübelerinden faydalanacağız.
Es, estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Biz de en güzel şekilde. Ee, sen bu işi iki üç yıldır çok iyi bir şekilde yapıyorsun.
Estağfurullah.
Ee, Canberk abinin kanalını da aşağı koyacağız. Ee, oradan kendi kanalını takip edebilirsiniz.
Te- teşekkür ediyorum.
Videolarını beğenebilirsiniz. Biz de bu arada videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız ve yorumları yorumlarda bulunursanız e, çok müteşekkir oluruz size. Sırayla başlayalım o zaman. Abi sen başla istiyorsan sorulardan. Kendisine Canberk abiye bugün soru, soru cevap şeklinde gideceğiz. Söz sende.
Evet, başlayalım. Sızdırılan yeni sezon formaları hakkında neler düşünüyorsun?
Şimdi ben e, çok fazla hazırlanmadım açıkçası bugün buraya gelirken ki çünkü e, şunu istedim. Gerçekten objektif yorumlar olsun, spontane yorumlar olsun.
Spontane.
Video kaydına başlamadan otuz saniye önce sadece baktım formalara ve aklımdan ne geçti biliyor musun? Şimdi buradan da açayım bakayım tekrar üstüne konuşayım. Yani şöyle, şöyle bir forma.
Biraz da tasvir ederek anlatalım.
Zaten bunu da altta koyarsınız diye düşünüyorum.
Aynen.
Bu bana neyi hatırlattı biliyor musun? Ben sekiz yaşında mahallede e, babamın bana aldığı basketbol formasının altına annem e, terleyip hasta olmayayım diye atlet giyindirirdi. Yani öyle bir hissiyat aldım ben. Allah aşkına bu nedir ya? Yani bunu tasarlayan kör olmuş olabilir. E, yakıştıramadım. Hoşuma gitmedi. Zevkler ayrıdır. Mesela senin üstündeki formaya da ben biliyorsunuz söyledim o zaman da çok fazla içime sinmedi.
Beğenmedin, evet.
Güzel mi? Güzel. İnsan baktıkça alışıyor. Belki buna da zamanla ki inşallah bu olmaz da olursa baktıkça alışırız ama çubuklu her zaman farklı biliyorsunuz.
Tabii.
Benim takdirim her zaman çubuklu olacak. Arkasında da Kaya yazacak. Bu iş burada bitecek benim için. Forma şeklinde benim verebileceğim yorum bu olabilir size. İlk aşamada tabii sonra sen konuşursun, o konuşur. Ben aklıma geldikçe ekleme yapabilirim.
Yani biz geçtiğimiz programda da e, bu forma konusuna değindik. Forma üreticisi Puma olduktan sonra çok büyük bir bek- beklenti içine girmişti taraftarlar ama e, Milan'a, işte Manchester City'ye yaptığı, verdiği özeni e, Puma sanırım Fenerbahçe'ye vermiyor.
Hmm, Ya Puma'nın ben şey olarak da beğeniyorum. Hani e, görsel olarak belki evet değişiklik olabilir. Kalıp olarak insanın üstüne slim fit ya, oturuyor ya.
Evet, fit. Aynen.
O çok hoşuma gitti mesela sizin de dediğiniz gibi, senin de düşündüğün gibi, senin de söylediğin gibi.
Puma'nın olması iyi bir şey diye düşündük ama döndük geldik geldiğimiz sonuca bak. <laughs> Eleştirmek istemiyorum. Güzel bir forma ama zevk benim çok hoşuma gitmedi. Onun hoşuna gitmiş almış. Bu forma inşallah herkesin hoşuna gider diyorum.
Evet.
Zannetmiyorum ama hayırlısı olsun diyorum.
O zaman e, forma ile ilgili sen de olumsuz görüş belirttin diyelim.
Ya çok olumlu görüş belirtemedim.
Evet, anladım. Biraz daha saha içine dönelim istiyorum o zaman. Bu sezon aklında kalan en unutulmaz an deyince aklına ne geliyor?
Öyle bir an yok bende. <laughs>
<laughs> Yani şöyle Avrupa maçlarını düşünürsek ben bir kopya vereyim orada. Benim orada bir anım var. Çok güzel bir andı gerçekten.
Hangi maç?
Kadıköy'deki Rennes maçı, Emre Mor'un skoru üç üçe getiren golü.
üç üçlük maç.
Yani e, bence bu sezonun en unutulmaz anı oydu. E, Emre Mor bu sezon kupa maçlarında olsun, lig maçında olsun, lig maçlarında olsun çok iyi performans sergiledi. Bence Rossi'den bin kat daha iyi oynuyor. Oynaması gerekiyor.
Rossi kim? Rossi neredeydi?
<laughs> Rossi, <laughs> bilmiyorum, Rossi kayıplarda.
Rossi ben görmedim çok açıkçası yani.
<laughs>
Ben de görmedim.
Yani Rossi'nin yerine kesinlikle ben söylüyorum, e, şey oynamalıydı. Emre Mor oynamalıydı.
Ben bunu sizinle sohbetlerimizde her zaman söyledim. Siz de söylediniz bana. Mor kırk beş dakika topçusu gibi görünebilir. Ama keşke şu başında başlasa şu oyunu. Yani abi taraftar olarak söylüyorum ben bunu.
Ben, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Özellikle sağ kanatta. Evet.
Çok kale alınır alınmaz. Zaten alınmaz da. Alınsaydı bugün bu halde olmazdı zaten.
Ama hocanın bunu yani e, öngörmemesi mümkün olamaz yani. Arda'yı oynatma.
Peki neye istinaden bunu yapıyor mesela?
Hoca, hoca bana sorarsan hoca bunu yani hamle oyuncusu olarak düşünüyor.
Biraz da Emre'nin kişisel e, psikolojisinden dolayı da çok güven, güven vermiyor mu
Ya
Biraz, biraz keyifçi bir çocuk herhalde değil mi?
acaba? Olabilir.
ya kişiselden ziyade birebir de adam geçme yeteneği var.
Ya tabii yetenek olarak Arda'nın da bence birebir de daha ilerisinde.
Çok hızlı, çok hızlı bir şekilde, çok hızlı, aynen.
Kesinlikle bu arada.
Çok hızlı bir şekilde ekarte edebiliyor.
Kesinlikle. Tecrübe olarak da Arda'yla zaten daha fazla bir tecrübesi var.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Ee, ben Emre Mor'un anını söyleyeyim. Senin aklında başka kalan bir e, an var mı? Olumlu da olur, olumsuz da olur. Olumsuzda da şunu ekleyeyim hemen. Seviye maçında taraftarın attığı, e, kale arkasından attığı meşale, e, anahtar. Oyunu seviye lehine soğutmamız. Yani ben de onu söyleyebilirim olumsuz an olarak.
Olabilir.
Senin aklına başka bir şey geliyor mu? Yoksa katılıyor musun?
Yani ekleyecek bir şey yok. Sen gayet çok güzel bir şekilde e, çarpıcı anları var.
Çarpıcı anlar bence bu, bu, bu ikisi.
Zaten geçen programda da zaten konuştuk bunları yani.
Evet, evet. Ee, bu şekilde ilk iki soruyu tamamladık. Yolu yarıladık.
Yani bu arada çok itiraf etmem gereken bir şey var. Dediğim gibi spontane yorum yapmaya çalışıyorum. Ee, işimden dolayı çok fazla takip edemedim bu sezon sezonu.
Evet, evet, evet. E senin ya
Sizinle beraber izlediğimiz maçlar tabii ki var.
evet.
Değerli anlar tabii ki var. Oralardan mesela geldikçe cevaplayabilirim daha objektif olarak. Burada sizin yorumlarınıza sadece evet ya da hayır diyebilirim.
Yani biz araba videosu çekmiyoruz abi. Sonuçta sen o, o, konuda, o konuda uzmanı sensin. Burası da bizden sorulur.
Es, estağfurullah, estağfurullah.
Üçüncü soruyu alalım o zaman.
Arda Ferdi Salah'ı Gibi oyuncuları nasıl değerlendiriyorsun?
Ee, hemen araya gireyim, çok özür dilerim. Bu üç oyuncuya da tek potansiyel teklif e, gelebilecek oyuncular. Arda da, Ferdi de, Szalai de. Ee, sıralaman nasıl olur?
Vallahi ben Salah'dan başlayayım önce.
Gönderilmesi gerek. Hı hı. Hı hı.
Ee, ilk başladı. Biz bunu Fenerbahçe taraftarı olarak bence çok ekstra parlattık.
Evet.
Gerekenden fazla bir önem verdik gibi düşünüyorum.
Erol Bulut döneminde gelmişti.
At Atilla aynen öyle.
Gözümüzde büyüttük.
Yani bence öyle. Yani bir Simon Kjaer değil.
Asla.
Değil.
Değil mi?
Değil.
Kim hiç değil.
Yani e, değil yani.
Portekizli Alves değil, Lugano değil.
Ee, bilmiyorum nereden geldi.
Luciano değil.
Güney Kıbrıs'tan.
Güney Kıbrıs'tan mı geldi? Çok aramışız ya.
Güney Kıbrıs. Güney <laughs> Ali Koç'un Rodon e, menajerlik şirketiyle olan özel anlaşmasının sonucudur.
Ali Koç'un müthiş bir transfer başarısı daha. Ee, Müthiş. Ya tahmin etmesi çok da zor değil.
E, kötü bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Değil. Ama parlatıldığı kadar da müthiş bir oyuncu değil.
Müthiş bir oyuncu değil.
Şöyle genç galiba bir de. Yani yaşı kaç?
Tabii tabii. yirmi dört yirmi beş yaşında.
yirmi dört yirmi beş yaşında diye biliyorum ben de.
Hı hı. Aynen.
Ee, onda da mesela şey istikrar lazım aslında.
Aynen.
Yani işin özü istikrar lazım. Atilla'da mesela ben çok bir istikrar göremiyorum. Yer ve zaman fark etmeksizin, büyük küçük maç fark etmeksizin bazı yaptığı hatalar var. O kademeye girdi, giremedi, ayak vurdu, sekti, gönderdi, arkaya sarktı.
Hı hı.
E bir de Samet'in ekürü, <laughs> ekürü olduğu Samet düşünülürse.
Samet gibi, aynen öyle, ona geliyorum ben. Samet, Samet gibi.
<laughs>
Ondan sonra ortada şey, piknik, hazır yeşillik. Öyle bir şey gördüm.
Evlere şenlik.
Yani satılma durumu varsa lütfen bir an önce göndersinler bence.
Ama o ya göndersinler ama ben de şöyle düşünüyorum. Attila Szalai'yi Kim Min-jae kapatıyordu açıklarını. Mükemmel bir stoper olduğunu düşünüyorum ben.
Abi tamam da tamam da yani Kim Min-jae Kim Min-jae mi Atilla'nın?
Kapatıyordu. Açıklarını kapatıyordu.
Tamam o onu kapatmak zorunda değil ki kardeşim, orayı kapatacak bir oyuncu alın, adam da kendi işine odaklansın öteki de orada.
Tamamlıyordu.
Yanlış mı düşünüyorum?
Doğru düşünüyorsun.
Kim Min-jae o kadar iyi bir stoperdi ki Napoli'de de bu sene gördük zaten neler yaptığını. Şampiyon yaptılar birçok işte Kvara ile beraber. Ee,
E şu anda yetmiş milyon eurolar konuşuluyor.
Hmm. Napoli zaten Fenerbahçe'nin pilot takımı oldu artık.
aynen.
Ha, o.
<laughs> Fenerbahçe onların pilot takımı oldu.
Ama gönderiyor ya.
Aynen aynen.
Ondan dolayı da.
Ee, Ferdi, Ferdi de Napoli kancayı taktı Ferdi'ye de.
O da yirmi beş milyon euro.
Ferdi ve Arda'ya da girelim hemen.
Fer, Ferdi'yi söyleyeyim ben. Ferdi Allah aşkına nerede top oynuyor yani? Ee, <laughs> Sağ bekte diye biliyorum şu an.
Vallahi abi takımda nerede ihtiyaç olursa.
Sol bek.
Abi böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Sergen Yalçın demiş ya yabancı sınırında Necip Girgel uğraştırma beni diye.
Yani
<laughs> Aynı o mantık.
çok çok ilginç ya.
Ama Ferdi bu sezon olağanüstü oynuyor.
Yani oynuyor adam. Bir kere bakışından mesela sahaya girişinden, sahada top tutuşundan atıyorum oyun durduğu zaman sahaya bakışında bile gördüğün zaman adam full konsantrasyon bu sezon.
Kesinlikle.
Konsantre olan adam nerede oynarsa oynasın, şaka bir tarafı az önce söylediklerimiz her yerde oynayabilecek potansiyeldedir benim görüşüme göre.
E zaten sol bekte oynuyor.
Aynen.
Sağ bekte oynuyor.
Ben sağ bek ağırlıklı görüyorum genelde baktığım zaman.
Sağ bek ve sağ önde oynuyor, evet.
on numara gibi oynayabiliyor.
Osayi'nin yerinde oynuyor genelde.
on numara gibi oynayabiliyor. Sağ açık oynayabiliyor. Sol açık oynayabiliyor. Yani tam bir joker oyuncu kendisi.
E ama o bundan memnun mu işte? Soru bu.
Ee,
Ama Avrupa piyasasında da böyle e, futbolcu yok yani, onu söyleyeyim.
Vitor Pereira döneminde kendisi e, defans <laughs> defans hattına çekildi. Ama gerçekten Vitor Pereira'nın oyuncu gelişimlerine yaptığı katkıyı da es geçmemek lazım.
Var. Ondan yana sıkıntı yok ama bizim klasmanımızda bir hoca değildi bence.
Ee, evet, insan ilişkilerinde biraz e, sorunlu bir tipti e, Vitor Pereira ve son olarak tabii ki takımın yıldızı Arda Güler.
Aynen öyle.
Ne söyleyeceksin? E, yorum, en çok Arda'da merak ediyorum yorumlarını.
Yani şöyle genç bir yetenek tabii ki her şeyden önce.
Olağanüstü.
Şu an Fenerbahçe gibi bir takımda ona şans verilmesi de onun için bir şanstır. Aynı zamanda onun Fenerbahçe'de olması da Fenerbahçe için bir şanstır. Hani Alex de, Alex de Souza yeni Alex mi acaba şey mi?
Milli takım için de büyük bir şanstır. Evet.
Yeni Alex'ten yüz kat daha değerli olabilir. Sadece sizin işte benim sokaktaki insanın biraz daha sabır göstermesi lazım. Hani çocuğa dedin sen mi vuracaksın abi diye. Evet, bırakın o çocuk vursun yani.
Evet.
Bir şeyleri göstermeye başladı. Bir şeyleri vermeye başladı. Bir şeyleri de almak isteyecek, geri gelecek tabii ki. Burada işte ne gerekiyor mesela?
Hı hı.
Fenerbahçe sabredecek ya da e, kasasını biraz bekletecek. Arda'yı olumlu bir şekilde kullanacak mı? Yoksa Arda yeni parlıyor, biz bunu verelim gönderelim, yine kendi içimizden yeni Arda'lar çıkartabilir miyiz? Cevap vereyim ben hemen kendi <laughs> sorduğum soruya. En son ne zaman Arda Güler çıkarttı Fenerbahçe? Neydi o? Mahmut,
Ee, <laughs> Mahmut'u Ömer Faruk yok oldu.
Ömer Faruk Beyaz. Yok oldu.
Ömer Faruk.
Ee, onun dışında işte Elif Elmas'ı falan aldık ama onlar zaten transfer oldular daha sonra. Arda'nın gibi bir e, yeteneği uzun zamandır kimse görmüyor. Ama sanırım hoca da uzun zamandır <laughs> onu görmüyor bir yerlerde. Çünkü e, ligin ilk yarısında sadece otuz sekiz dakika oynamış. Düşünebiliyor musun?
Ne diyorsun ya?
Toplam ilk yarıda yani e, on sekiz on dokuz maçta kupaları da dahil edince Avrupa kupalarını sadece otuz sekiz dakika çok kötü değil mi?
Yani çok iyi bir rakam değil tabii ki.
Yani ikinci yarıda ve sözleşmesinde bu adamın e, sözleşmesinde bin beş yüz dakika şartı vardı.
Hı,
Neyse ki şu anda uzatıldı sözleşmesi. iki bin yirmi beşe kadar e, kendisini bakalım daha ne kadar görebileceğiz.
hı, hı. Fenerbahçe'de.
Yani iki sene sözleşmesi var ama iki sene daha görebileceğiz mi? Ben çok emin değilim. Kendisi için de e, yani emin olamıyorum şu anda ne düşündüğüm.
Ya o biraz da biraz da şeyler hani tabii ki kendi düşüncesi adamın çok önemli ama önümüzdeki sezonun kadro yapısında kendisine ne kadar şans bulabilecek?
Hı hı. Hı hı.
Bulursa bence yararlanır bundan.
Hı hı.
Çünkü adam hakikaten profesyonel de düşünüyor tabii ki ama yaşı gereği biraz da e, forma sevdası ve aşkı olan bir adam.
Tabii.
Daha genç olduğu için.
Hı hı.
Yani çok daha profesyonel bir taraftan bilerek bakmadığını düşünüyorum ben.
Ya tabii bu yaşta bir de oyuncunun aklına menajerler girer. Ee, onun dışında hani e, bazı tırnak içinde abi dediğimiz insanlar girip de ya gel Arda seni şu takıma götüreceğiz, bu takıma. Burada da Ali Koç'un çok dikkatli olması lazım.
Abiler.
Ailesiyle iyi bir iletişim kurması lazım.
Ben bildiğim kadarıyla ailesiyle iletişimi kuvvetli birebir de.
Evet, evet kuvvetli. Kuvvetli.
Şu anda e, şu anda kendisiyle alakalı üç tane transfer teklifi var.
Arda'mız da o yönde, evet.
Ar- Arda'nın.
Napoli, evet Arda'nın Napoli, Napoli, Ajax,
Tamam. Şaşırmadık. Napoli'ye.
Dortmund.
Dortmund. E, gelen teklifler de yirmi
İtalya, Almanya,
Hollanda.
Almanya.
Hollanda.
Evet. Gelen teklifler de aşağı yukarı yirmi milyon euroları kapsıyor.
Ya benim için bugün yirmi milyon euro evet değerlendirilebilir. Ama bu yetenek için hemen verip gönderelim gibi bir rakam olabilir mi? İşte o bir bende soru işareti.
Ama şöyle de e, lafını kesiyorum. Şöyle de şöyle de bir durum var.
Estağfurullah.
yirmi milyon euro artı sonraki satıştan pay. Pay da yüzde yirmi, yani aşağı yukarı otuz milyon euro civarlarına kadar geliyor. Tabii bunun içinde bunun içinde
otuz milyon.
Yani elliye satsa ikinci takımı.
El, aynen. on da oradan alır.
bunun bunun
Ha.
yüzde yirmi.
içinde bunun içinde primler de var. Başarı primleri gideceği takımla alakalı. Mesela Napoli Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Kupalarında bir başarı
Tabii.
Ya o gittikten sonra seni beni Fenerbahçe taraftarını direkt olarak çok artık ilgilendirebilir mi?
elde ettiği zaman. Evet.
Evet, başarılarıyla Fenerbahçe'den gitti ama önemli olan Fenerbahçe'ye ne kattığıdır bugün. Bunu katabilecek sabır, sebat bizim yöneticilerimizde ya da kendisinde var mıdır? İnşallah vardır. Ben diyorum ki keşke kalsa özet olarak Arda'ya.
Evet.
İnşallah kalır ve Fenerbahçe'ye yararlı olur uzun yıllar boyunca. Mesela Volkan Demirel'in ilk geldiği zaman belki mevki olarak çok direkt bir örnek olmayacaktır ama adam uzun yıllar hizmet etti.
Hı hı. Uzun yıllar hizmet etti aynen.
Başarısız dönemleri oldu, çok başarılı dönemleri oldu. İnişli çıkışlı bir kariyer içerisinde. Sonuç olarak Volkan beni onu izlediğim yıllar boyunca tatmin etmiş bir adamdır.
Evet, zaten onun öncesinde de Rüştü Reçber vardı kalede.
İşte buna benzer bir örnek olursa aynen öyle.
Bayrak isimler yani.
Buna benzer bir isim olup çıkıp kalabilirse ne mutlu bize taraftar olarak.
Hı hı. Ben de kendi kişisel gelişimi için Almanya veya Hollanda'nın daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü İtalya sert bir lig. Arda'nın da fiziksel şu andaki durumunu göz önünde bulundurursak biraz daha e, vücut yapması gerekiyor.
Zayıf gibi duruyor.
Yani ancak o şekilde belki İtalya'da forma daha kolay bulabilir. Ama Hollanda onun için bence biçilmiş kaftan. Tabii burada önemli olan bizim alacağımız teklif. E, kulübün alacağı bonservis teklifi.
Ya, ya kulübe bonservisle mi daha çok yararlı olacak yoksa oyunuyla mı?
Ondan sonra göreceğiz.
Bu da bir soru mesela.
Evet, yani bu da bir soru. Gelecek sezonun planlaması ne? Hoca kalacak mı? Daha onlar var. Yani bir sürü e, parametre var bu işin içinde.
Sonuçta göreceğiz diyelim ve sıradaki soruya geçelim istiyorsan.
Lütfen.
Son sorumuz, yarın akşam Antalyaspor maçı var. Bildiğin gibi son iki maçımız kaldı. Galatasaray maçı, <laughs> final maçı olacak herhalde. Hemen geliyorum. Ee, bu maçla ilgili beklentin ne ve Galatasaray Ankaragücü maçında puan kaybeder mi?
Şimdi Galatasaray Ankaragücü maçında puan kaybeder mi sorusundan başlayayım ben önce.
Ben etmez dedim. <laughs>
Galatasaray'ın Ankaragücü maçında puan kaybetmesi için e, bilmiyorum bunu yayınlar mısınız, <laughs> yayınlamaz mısınız, keser misiniz, kesmez misiniz? Bu maçın sahada oynanması lazım her şeyden önce. Doğru mu?
Evet.
E, son bu maçlara gelinmişken artık bazı şeylerin daha detaylı, daha net Galatasaray için olması için neler gerekiyorsa içeride ve dışarıda ben na- neler yapıldığına ya da yapılması gerektiğine yöneticilerin, işte bu abilerin dışarıdan ne verdiklerini düşünüyorum mesela.
Menajerlerin.
Yapılabilir mi farklı şeyler? Yapılmış olabilir. Yani Ankaragücü dediğin takım da Galatasaray'ı çitleyecek bir takım değil.
Hı.
Doğru mu?
Yani Ankaragücü'nün şu anda küme düşmede e, çok büyük bir sıkıntısı var mı?
Yok işte o yüzden diyorum.
Tam bilmiyorum, ben maç fikstürlerine bakmadım en son ama Giresun daha problemli galiba.
Ben şöyle söyleyeyim. Giresunspor otuz dört otuz beş puan.
Hı hı.
Sivasspor potada. O da bir iki puan arkadan geliyor.
Da, o biraz kurtardı gibi Sivas da.
Ankaragücü var. Ee, bir takım daha vardı, onu hatırlayamadım.
Giresun İstanbulspor ve e, Ankaragücü arasında sanırım şey olacak.
Giresun Trabzonspor'la oynuyor.
Evet, tamam. Giresun Trabzon'la oynuyor. İstanbulspor biraz şeyde. E, Ümraniye zaten gitti. E, işte dediğimiz gibi Ankaragücü. Ben e, Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum. Hiç uzatmadan.
Şeye bakmak lazım. Önümüzdeki sezon e, Ankaragücü'nden hangi futbolculara teklif gidecek Galatasaray'da?
<laughs> Evet.
Ona da bakmak lazım.
Ya ben şu, şunu diyorum. Hadi Galatasaray yenildi.
Ya Galatasaray tabii ki şampiyonluğu oynayan bir takım. Böyle bir maçta takılmaması gerekiyor.
Ben yine olamayacağımızı düşünüyorum. Galatasaray yenildi. Biz kazanabilecek miyiz? Onun garantisi yok.
Yani işte soru oradan başladı, o tarafa gelelim artık yavaş yavaş.
<laughs> Aynen. Yani Kadıköy, bence Kadıköy deplasmanı diyelim artık buraya.
Kesinlikle Kadıköy deplasmanı doğru.
Ee, Kadıköy deplasmanında <laughs> zorlu bir mücadele olacak. O yüzden e, ben kazanacağımızı düşünüyorum ama Galatasaray'ın da puan kaybetmeyeceğini düşünüyorum ve neticede şampiyon olacağını düşünüyorum.
Valla ben ben skor tahmini vereyim bizim maç için iki bir Fenerbahçe alır.
Yazalım hemen iki bir. Goller.
Valla gollerin e, ismi soy ismi bir önemi yok bu aşamada artık.
<laughs> Gerekirse kaleci İrfan Can atsın.
A- anladın mı?
<laughs>
Yani isterse İrfan Can atsın dediğin gibi.
Evet.
Ben de
Atsın da bir şekilde.
Aynen. Senden de bir skor tahmini. Pek biz vermeyiz ama bu programda verelim.
bir sıfır bir sıfır olsun bizim olsun diyeceğim ama yani çok klasik olacak.
Çok klasik olacak çok.
Ben iki, ben, ben bu arada geçen maçta tutturdum tahminimi biliyorsun.
Aa evet. Ee, Trab- Trabzon maçı mıydı? Trabzon maçını tutturdu.
Trabzon maçı.
Aynen. Ben de zorlaya zorlaya üç iki kazanırız diyorum. Ve bu şekilde.
Ben de son bir sorumu sorayım konuğumuza.
Evet. Hı hı.
Yeni sezonla alakalı transfer politikasını nasıl değerlendirirsin? Yeni transferler yapılacağı zaman.
Valla e, şey oraya geleceğini anladım.
Biliyorsun, biliyorsun ki Ali Koç Başkanımızın Ali Koç Başkanımızın bir lafı vardır. Bizim yoğurt yiyişimiz var diye bir kelimesi var. Onu da değerlendirmeni istiyorum.
Tamam da şimdi senin, senin yoğurt yiyişin benim hoşuma gitmiyorsa ben halk ve Fenerbahçe e, taraftarı olarak hoşuma giden bir yoğurt yiyiş görmek isterim. Anladın mı?
Hı hı.
E senin tabii ki sen yönetici olarak istediğin şekilde yönetmeye çalışabilirsin. Şirket gibi de yönetebilirsin. Bunda hiçbir sıkıntı yok mali açıdan. E, ama ben Aziz Başkan'ın transfer politikalarını çok daha seviyordum.
Evet.
Çok daha yerinde ve doğru buluyordum. Böyle söyleyeyim yani genel olarak söyleyeyim ben. Tabii ki ne olur ne biter bunu zaman gösterir. Onun üstüne de bir gün yine beni çağırırsanız konuşmak çok isterim.
Tabii ki, tabii ki.
Keyifle gelirim.
Tabii ki.
Şöyle söyleyeyim ama e, ben artık yoğurt yemeyi unuttum iki yıldır. Yoğurt yemez hale geldim. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Ee, <laughs> ya yine önemli isimler var ama Ali Koç'un e, kendisi şu anda hani başkan olarak bu konuda ne kadar e, konunun içinde olursa bence Ali Koç'un dahil olmadığı branşlarda çok daha büyük başarılar görürüz nedense. Bunu kötü anlamda söylemiyorum.
Basketbol.
Gerçek realite bu. Ve e, Ali Koç'un şu anda kulüpte yaptığı bence en doğru iş, en e, düzgün iş tamamen ekonomik anlamda. Yani ekonomik olarak kulübü bir düzlüğe çıkarması ama sportif başarıyla taçlanmadığı sürece evet,
Tamam da şimdi sen ekonomik anlamda e, çok güzel oldu kulüp, çok müthiş oldu ya da olmak üzere.
taraftarda bir etkisi olmaz.
Sen mutlu oluyor musun?
Yeterli değil.
Ben sportif açıdan başarı istiyorum kardeşim.
Aynen öyle.
Yani her kulübün borcu var baktığın zaman. Ne yapalım?
Kesinlikle borçsuz olmak diye bir zaten şey yok şu anda.
Ya borçsuz olacaksa eyvallah.
<laughs>
Öyle bir şey varsa ben bu kulübü borçsuz bırakacağım. Bak onu okey. Bu başarıdır benim için. Ama hem borcum kalacak işte irili ufaklı da değil aslında çok kocaman büyük bir borç.
Evet.
Hem de başarıya susamış yedi sekiz senedir bir taraftar olarak hayırlısını diliyorum.
Ben
Hayırlısı diyelim.
Öyle en, en sakin ve temiz bir şekilde hayırlısı olsun diyorum.
<laughs> En güzel, en güzel <laughs> yuvarlama.
ben son kez şöyle bir ekleme daha yapayım. Ee, Ali Koç Başkan <clears throat> bence Aziz Yıldırım Başkan'ın e, mirasını yiyor desek yeridir.
Bence yedi ve bitiriyor.
Yani başarı olarak yani amatör şubelere bakıldığında.
yedi bence ya.
Yani basketbolda bayanlarda Euroleague şampiyon olduk.
Hı hı.
Erkeklerde yürüyen bir sistem var. İyi gidiyoruz. Bunda Sayın Başkan Ali Aziz Yıldırım'ın çok büyük emekleri var. Ali Başkan da o emeklerden biraz yararlanıyor gibi geldi bana.
O zaman benim anladığım şu ki Ali Koç'la ilgili özel bir program daha yapmamız gerekecek <laughs> diyelim.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Abi ben teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Çok mutlu oldum.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrardan inşallah hayırlısı olur sizin adınıza da. Çok büyük istediğiniz temiz ve güzel yerlere gelirsiniz. Bence izlenmeyi hak eden bir kanal. Sizler de kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Özellikle eşinize, dostunuza, spor seven insanlara, Fenerbahçe aşığı insanlara bu kanalı kesinlikle önerin. Çünkü ne kadar çalıştıklarını birebir yanlarında olduğu için, olduğum için ben görebiliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Abi sana teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki programda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sarı lacivert rengimiz, Fenerbahçe her şeyimiz, hiçbir şeye değişmeyiz çünkü Fenerbahçeliyiz.